Tamam.
Buradaki deredeki su simsiyah akmaya başlamış.
Maalesef, maalesef diyorum, çevre katliamı had safhada. Daha önce defalarca bunları şikayet etmemize rağmen maalesef yine e, ya döküp bir şeylerden bir şeyler döküyorlar ya da suya bırakıyorlar. İşte e, Kartepe ilçesinin Aslanbey'deki bulunan Bakırlı Deresi, Bakırlı Deresi'nden Başkale Kullar e, Deresi, oradan da maalesef dereye, e, dere denize getiriyor. Bu bölgede canlı varlık kalmadı. Hepsi öldü. Nereye kadar bilmiyorum. Bütün yetkililere seslendik. Yine sesleniyorum. Buna artık bir dur demeleri gerekiyor. Yeter. Çünkü çocuklarımızın geleceğimizi, hepimizi, her şeyimizi öldürdüler. Şu anda çevre ekipleri yine bölgemizde. Ama biz bunları daha önce de gördük. Geliyorlar, gidiyorlar, tutanaklar tutuluyor, cezalar yazılıyor ama devam ediyor. Yani bir tutanak tutulduğu zaman bu belirli insanlar, bunu yapanlar belli olduktan sonra artık bunun cezasının arttırılması gerekiyor. Gerekirse yani daha bir ağırlaştırılması gerekiyor ki aynı iş bile olmasın. Tutanaklar tutulacak, cezalar yazılacak ama bir ay sonra, iki ay sonra yine aynı şeyle karşı karşıya geleceğiz maalesef.
Tabii Hamza Bey'e.
Değil abi, bu başka bir şey bu.
Resimler var mı?
Yok.